Madem
İkinci bölümden merhaba.
Merhaba.
Gene robot oyununa girdik. Bu oyunu çok seviyoruz biz.
Evet. Anne ben şimdi robotuma dönüşüm.
Robotumuza dönüşelim ve yerimize gidelim. Ben en son bundaydım.
Ben de en son bundaydım.
Biz şimdi başlangıçtayız galiba.
Belki en son ben de buradaydım.
Sen de şu maviliden olmuşsun.
Bekle. Ama ben daha güçlü robotum.
Evet, sen bölümü açmıştın değil mi şeyi?
Neyi?
Pardon, yumurta açmıştın.
Ben yumurta açmıştım. Hadi gidelim oraya.
Hadi gidelim de oynayalım. Giderken şunları da öldürelim mi?
Yok anne, yoksa geç kalırız.
Çok yavaş yürüyor ya benim robot. Robotu öldürelim.
Ben tekte yendim boss'u.
İkinci yeri de geçtik.
Ben geçtim ikinci yere.
Ve burada kalmıştık değil mi aşkım? Üçüncü yerdeydik. Yoksa burayı da mı geçmiştik? Burayı da geçtiydik değil mi?
Yani hayır, buradaydık biz.
Burayı açtık, kapıyı açmadık mı?
Yani biz buradayız ya.
Ben o zaman daha oraya gelmedim.
Hayır anne, sen de oradasın. Ama sen oranın karakteri değilsin. Gelebilirsin. Anne gel.
Şuraya değil mi?
Evet, buradayız biz orada.
Evet, biz orayı da geçtik.
Buraya geçmedik.
Bu bölümdeyiz. Burada yumurtalar 1.50 mi? Hadi bakalım. 5.41'miş bende. Bir tane yumurta alayım gelmişken.
Anne levelin kaç? 30 benimkinden.
Aynen, buranınkinden oldum ben de. Hemen değiştirelim. Neredeydi? Şunda mıydı? Şu muydu? Evet, geldim.
Yani sen kaç levelsin?
Geliyorum dostum. 31. Sen?
Ben de.
Hadi bakalım. Ay, buradaki canavarları nasıl öldüreceğiz? Şunları bir öldürelim bakalım. Biraz para gelsin bize.
33'ler kaldı bir 10 level.
Saldır. Hepsine saldırabilirsin. Bu.
Ama boss'a saldıramayız.
En sonunda boss'u öldürür geçeriz.
Ama 40 level istiyor. Hemen geçemeyiz. Değil mi?
Evet.
Buzlu bir şey açtıkça şey oluyor zaten. Para kazanıyorsun. Aç istediğin kadar.
Otomatik pilotu.
Otomatik açalım. Beyaz çıkınca bu geliyor.
Mor çıkınca ikincisi gelir kesin.
Galiba. Şimdilik beyaz geliyor bakalım. Sende de mi beyaz geliyor?
Evet. Ben de bitti.
Bende hep beyaz geliyor ya.
Ben de bitti.
Benim de biter şimdi.
Sen kaç milyon yapmıştın?
On muydu neydi?
Önemli.
Aha mavi geldi. Mavi. Bitti mi?
Anne ben işte açamıyorum. Sen niye bu kadar şanslısın?
İşte çok biriktirip hepsini açmak lazım. Demin arkamı dönüyorum.
Ben başka birisine saldırdım da ondan.
Ondan mı? Aa, kayboldu boz. Yumurta açalım.
34 level oldum ben.
Oo, ben de. Hadi yumurta açalım.
Açıyoruz. Bana beyaz çıktı. Sana?
Bana beyaz.
Bana hep beyaz.
Bana gene beyaz.
Aa, mor çıktı. Bana da o çıktı.
Bana beyaz.
Anne bana da o çıktı.
Tak onu, ben daha takmadım.
Benim bitti de.
Beyaz.
Ama sen niye takmadın onu?
Hep beyaz çıkıyor bana ya. Ben sen de al da beraber takalım diye takmadım.
Aldım şimdi robotunu giyeceğim onu.
Şimdi geldim ama hangisiydi o? Çıkan, unuttum çıkanı.
Bak bu.
Bakayım.
Bu.
Kollarında yeşil bir şey var. En alta mı geliyor?
Anne bu Anne evet de o roket atıyormuş.
Şu mu?
Bak koca gücü.
Oo, roketli. O zaman daha iyi öler şey. Boss. Hadi gel gene boss'a saldıralım. Vay, bu da yeni robotumuz. Hadi bakalım. Boss'u hemen öldürürüz bununla.
40 level bile yaptım geçiyor.
Buğra 40 oldu, şimdi geçiyor. Beni bırakma burada Buğra. Beni bırakma lütfen. Ay geçti Buğra. İki canavar daha öldüreyim, ben de 40 olayım ya.
Anne senin yanına geldim. Buradasın diye. Orada çalışmayacağım. Burada çalışacağım.
<laughs> Gidebilirsin, geliyorum. Çok az kaldı benim de.
Bekle şu boss'u yeneyim de canı az kaldı. Ondan sonra gideyim.
Tamam, 40 oldum.
Anne bekle. Ama boss yenilmedi. Ben boss'u yenecektim. Yani
Ben bir tane yumurta alayım. Bakalım senin robottan çıkacak mı beni şansıma?
çıktı mı?
Beyaz çıkıyor hala.
Çıkmıyor mu?
Hadi ya, Buğra'nın sarı robotundan istiyorum ben. Lütfen. Mavi. Ya hep aynısı çıkıyor ama olmaz ki.
Gerçekten mi?
Hep beyaz.
Anne yeni robot aldım buradaki. Şimdi sana yanına gelip göstereceğim yeni robot.
Ama ben sarıyı alamadım.
Anne yanına geldim.
Bitti param.
Anne bak ben bu robot oldum.
Ay bu sen misin? Çok güzelmiş. O daha güçlüdür değil mi? Şu boss'u da yenip öyle geliyorum. Yeni bölüme.
Anne bunlara kaç levellik istiyor? Birisine 41. Öbürüne 45. Dur be. Dur be. Öbürüne 43. Boss'a zaten kaç istiyormuş bir saldırı. Boss'a 50. Ben daha 41'liğe saldırabilirim anca, değil mi?
Evet, boss'u öldürdük. Bir yumurta daha alalım gitmeden. Ay sarı geldi. Aha değişik bir şey geldi bana. Ama sende de o yok herhalde değil mi?
Hangisi? En sondaki. Bekle anne bir bakayım. Açma otomatik pilotu kapat.
Dur bitecek şimdi. Ay geldi. Buğra'nın robotundan da geldi. Yaşasın.
Bir dur.
Bak göstereyim sana. Şu geldi. Şu.
O daha önde.
Ha. Şimdi geçiyoruz. Yeni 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 bölüme. Burada da yumurtalarımız 13 milyoncuk. Çok ucuzmuş canım. O kadar parayı nereden bulalım?
Çok fazla ucuz mu?
<laughs> Çok pahalıymış yani.
Anne ama benim yetiyor bak benim kaçım var.
Senin kaç? 47. Sen alabilirsin evet.
Ama biraz para verip gideceğim.
Evet. Şimdi bakalım burada hangi canavarlar var. Şurayı çok merak ediyorum. Üçüncü ada. Ha, açılan adaları gösteriyor. Biz buraya gelmişiz şimdi. Bakayım kırmızı bir yer var mı? Evet, kırmızı yere gelmişiz. Şurada kule var kırmızı. Buraya gelmişiz. Bu Buğra, Tübe. Merhaba oğlum.
Merhaba. Bak anne benim elim.
Şeye benziyor bu da. Harika kanatlardaki kırmızı uçağa benziyor değil mi?
Hangisi?
Bendeki.
Hangisi?
Benim kostümüm.
Evet.
<laughs> Bu tavuk mu ya? Şu ne? Bu nasıl canavarmış? Bir öldürelim bakalım.
Tavuk.
Aha hemen öldü. He. Bu süper güçlüymüşüm.
Sen kaç lira? Anne. Ben de ona saldırıyorum şu anda.
Vay, bu çabuk ölmüyor ha. Siyah kafalı. Siyah kafalı çabuk ölmüyor.
Ama benim eskilerde özel gücüm var. Birisinde olan özel gücüm var. Bir robotta.
Anne ben
Yumurta kaç liraydı? 13 müydü?
13.
Bir açalım bakalım buranın yumurtası nasılmış. Şey robotu. Beyazı. Ay Buğra'nınkinden geldi. Hemen onu takayım size göstereyim.
Anne ilk de zaten o gelir.
İlk de o geliyormuş. Ben bir de gelenleri bulamıyorum Buğra. Şu mu? Nasıl bulacağız gelenleri ya? Ha? Evet. İşte bu. Buğra ile aynıyız şu anda. Yaşasın.
Açıyorum, buraya yetiyordu param ama. Değil mi?
Evet, Buğra geçti orayı. Aha, sarı yumurta şey geldi. Oo, kılıçlı bir tane robot geldi. Bakalım o kaç veriyor.
Anne bu 8'den bile az veriyor.
Kaç veriyor? Çarpı.
2 çarpı 5 veriyor.
Azmış o. Gene aynısıyla oyna sen. En çok verenle oyna. Bakalım benimki kaç veriyor? En son açtığım kılıçlı. Wow, çok iyi veriyor.
Kaç?
12.
Anne ben de ondan açmak istiyordum.
İşte ben sana aç demiştim ama sen orada açmadın. Ben geliyorum. Daha 46 levelim arkadaşlar. Burayı hemen halledip Buğra'nın yanına gitmem lazım. Çınar da oynuyor ama hangi levelde onu bilemiyoruz.
Oo! Bana gene insan çıktı.
50 level olduk. Kapımız açıldı. Buğra'nın yanına gidiyorum. Merhaba oğlum.
Bak ben de buyum.
Ay sen de güzelsin ha. Ne güzelmiş.
Anne bak gel savaş yapalım.
Dur, bu 170 milyon toplamamız gerekiyormuş açmak için.
Anne bak şimdi sen bana vuruyor gibi yap kılıçla.
Vuruyorum Buğra'ya.
Ben kalkanımı götürdüm sana. Vuramazsın.
Oy, buradaki canavarları çok merak ettim. Gitmeden bir yumurta açalım. Bakalım ne çıkacak. Pembiş çıktı, pembiş. Sende de mi pembiş çıktı?
Anne o 2 veriyor.
2 mi veriyor pembiş? Nerede bu pembiş?
Bak.
Şu. 2,5 veriyor. Pembiş seni takamam, kusura bakma. Gidiyoruz canavarları öldürmeye.
Cüf cüf.
Birinciyi öldürdüm. İkinciyi öldüreceğim.
Evet, seni de öldüreceğim. Sen daha ölmedin mi diye. Şurada bir tane 55'lik var. Bakayım bir deneyim kaçta ölecek bu. 55'lik. Vay be, ölmüyorlar bunlar çok. Çok iyiler.
Ben 55'likle uğraşıyorum şu an.
Ben de 55'likliyim.
Ben yarısını bile indirdim bak.
Bu bayağı güçlüymüş.
Sen yarısını
Hala bu leveldeyiz. Çınar da geldi yanımıza. Üçümüz aynı karakteriz. Şu kırmızılı olanlar biziz. Çınar, Buğra ve ben. Hepimiz boss'a saldıralım. Boss gelsin. Hadi boss'a saldırın.
portal açtım. Ama boza portal açalım.
Evet. Boss hemen ölüyor. Bak üçümüz saldırıyoruz ya. Hemen ölüyor.
Tek de ölüyor resmen. Saldırın!
Saldırın boss'a. Bakın hemen ölüyor boss. Kaç kişi birden saldırıyor. Bu kırmızı kapıyı da açalım. Videoyu sonlandıralım. Oyunumuz devam ediyor. Çınar'la boss'u devirdik.
Açtın mı kaydı?
Buğra morluyu devirdi.
He? Açtın mı?
Evet, epik gelsin diye uğraşıyoruz ama.
Anne sen başka bir şey mi oldu?
Yo, aynısı.
Kılıçlı değil misin?
Kılıçlı olayım hadi.
Ne olmuştun sen?
Yanındakine basmışım yanlışlıkla.
Ama ben çıkıyorum. Ben açıyorum. Bak hiçbir şey vermedi bana. Sana bana kendi karakterin oldu.
Kendim de öldürebiliyor muyum diye deneyeceğim. Buradaki uçaklarım işe yarayacak mı bakalım. Bomba attım. Çınar epik almış kendine. Bize o çıkmadı maalesef.
Ben de geldim bak kendi karakterim oldu.
Evet, birazdan bu kırmızı kapıyı açacağız. Ve ikinci bölümü bitireceğiz. Sonra üçüncü bölümde görüşeceğiz. Merhaba Çınar. Biz daha geçemedik oraya Çınar.
Evet nerede? Şuna Ben robot olacağım.
Evet arkadaşlar, ikinci videomuz da bitmek üzere. Birazdan bitecek.
Hani dedim ben, görüyor musun? Şu büyük örümcek oldum.
Evet, sen gene robot olmuşsun.
Klep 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 klep.
Evet.
60 yaptın mı?
Yeni levelimiz. Bakalım buradaki canavarlar. Oo, kanatlı bir canavar var burada. Çok güzel.
Kaçlık? 61'lik mi?
61 ile başlıyor. 65 var. 65. 65. Boss'ta tabii ki 70. Bunun yumurtası kaçmış bakalım.
Çok iyi milyarlarda o. Milyar.
Milyarlarda mı? Bunun yumurtası da 1.30'muş. Tabii ki diğer bölümde çekeceğiz. Şimdi Buğra'nın yanına gidip vedalaşalım. Olacak. Üçüncü bölümde görüşürüz o zaman.
Ben bundan bir tane açtım.
Açtın mı? Buğra'cığım bay bay. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Bay bay. Bir şuna bakayım kaç veriyor.
Bay bay.